Merhaba arkadaşlar. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sayfa 159'dan başlıyoruz. 4. tema sonu çalışmaları. Abur cuburlar. Abur cuburda yağ, şeker, tuz ve katkı maddelerinden fazlasıyla bulunur. Herkesin biraz yağ, şekere ve tuza ihtiyacı vardır ama bunların aşırı tüketilmesi sağlık için ciddi tehdit oluşturabilir. Abur cubur yemenin hiçbir sakıncası yoktur. Elbette sadece ara sıra yer ve düzenli olarak sağlıklı yiyeceklerden yemeyi ihmal etmezsen. Ancak abur cuburlardan çok yemeye başladığında sorunlar ortaya çıkacaktır. Çok abur cubur yediğinde dişlerin çürüyebilir, kilon artabilir ve sağlığın bozulabilir. Hatta bir süre sonra kalbin bile zarar görebilir. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Abur cuburlarda hangi maddeler bulunur? Abur cuburlarda yağ, şeker, tuz ve katkı maddeleri bulunur. 2. Abur cubur yemenin hangi durumlarda sakıncası yoktur? Abur cuburlar ara sıra ve ölçülü şekilde tüketildiğinde sakıncası yoktur. 3. Çok abur cubur yendiğinde hangi sağlık sorunları ortaya çıkar? Dişlerin çürümesine, kilo almaya, kalp sağlığının bozulmasına neden olabilir. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını noktalı yerlere yazınız. Yürek, kalp, pabuç, ayakkabı, ıslak, nemli, gıda, besin, ihtiyaç, gereksinim, kent, şehir, garip, tuhaf, fikir, düşünce. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 1. Bilgilendirici metinlerde kişisel duygu ve düşünceler anlatılır. Yanlış. Herkes tarafından kabul edilmiş bilimsel gerçekler anlatılır. 2. Karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisi kullanılır. Doğru. 3. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlelerin sonuna nokta konur. 2 nokta konur. 4. Fare aslanın üzerine kükreyerek atladı ifadesinde gerçek ögeler bulunur. Yanlış, bulunmaz. Fare aslanın üzerine kükreyerek atlayamaz. 5. Bayram adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Doğru. 6. Şiirdeki dizelerin ilk harfi küçük yazılır. Yanlış. İlk harf büyük yazılır. 7. Babaannem kalın şişleriyle kazak ördü cümlesinde kalın kelimesi varlığın özelliğini belirtir. Doğru. 8. Zayıf, çalışkan, nazik kelimeleriyle öğrenci kelimesini niteleyebiliriz. Doğru.
Aşağıdaki kelimeleri sözlük anlamları ile cümledeki anlamları aynı olacak şekilde eşleştiriniz. 1. Manavdan 2 bağ dereotu aldım. Deste, demet. 2. Bu dut pekmezi Amasya'nın bağlarında yapıldı. Meyve bahçesi. 3. Komşumuzun çocuklarıyla aramızda bir bağ oluştu. İlgi, ilişki. 4. Ayakkabının bağını bağlamayı yeni öğrendim. Bir şeyi başka bir şeye tutturmak için kullanılan ip. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. 1. Örneklerdeki kelimelerin anlam ilişkisini inceleyiniz. Buna göre boş olan kutucuklara uygun olan kelimeleri yazınız. Beyaz, ak, zıt anlamlısı siyah. Eksik, eş anlamlısı noksan, zıt anlamlısı tam. Islak, eş anlamlısı nemli, zıt anlamlısı kuru. Kim? Alışveriş merkezinde Selim'in sürekli abur cubur istemesi, abi Semih'in kardeşine davranışının yanlışlığını anlatması ve anne Nurgül Hanım'ın sorunu çözme biçimlerine verdiği tepki. Bu olaya uygun bir hikaye yazmamızı istiyorlar. Biz de size örnek bir hikaye yazdık. Sizler de istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Sağlıklı atıştırmalıklar. Bir gün Selim, annesi Nurgül ve abisi Semih birlikte alışveriş merkezine gittiler. Selim sürekli abur cubur almak istiyordu. Bunun üzerine abisi Semih, Selim'e abur cuburların dişlerini çürütebileceğini, sağlığını bozabileceğini söyledi. Annesi Nurgül Hanım da Selim'e sağlıklı atıştırmalıklar önerdi. Selim, abisi ve annesinin söylediklerini anlayarak abur cubur yerine sağlıklı yiyecekleri tercih etmeye karar verdi. Bu olay Selim'in daha bilinçli seçimler yapmasını sağladı. Sonraki metne hazırlık. Trafikte yayaları ve sürücüleri gözlemleyip yaya ve sürücülerin hatalı davranışlarını belirleyiniz. Sürücülerin ışıksız yerlerde yayalara yol vermemesi, cep telefonuyla ilgilenerek araç kullanmak, trafik işaretlerine dikkat etmemek. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.